Türkiye sınırındaki Cerablus ilçesinin Hamran bölgesi ile Bab ilçesinin kuzeydoğusundaki Terhim bölgesi akşam saatlerinde balistik füzelerle hedef alındı. Saldırıların olduğu bölgelerde ilkel yöntemlerle işletilen petrol rafine tesisleri yer alırken çok sayıda tankerin yanması sonucu şiddetli patlamalar meydana geldi. Ülkenin kuzeyindeki Elbab ve Cerablus ilçeleri Fırat Kalkanı Harekatı bölgesinde yer alıyor. Bu bölgeleri vuranın kim olduğuysa merak ediliyordu. Güvenlik kaynaklarından alınan resmi olmayan bilgilere göre balistik füzeler Rusya'nın Doğu Akdeniz'deki savaş gemilerinden ateşlendi. Ayrıca Rus ordusu Elbap'ta bulunan benzin istasyonunu da balistik füzelerle hedef aldı. Atılan füzelerin ardından cevap olarak Türk Silahlı Kuvvetleri ile Suriye Milli Ordusu Şeyh İsa, Deir Jamal, Tel Rifat ve El Satt'ı roket ve toplarla vurmaya başladı. Ayrıca T S K'ya ait destek konvoyları an itibariyle İdlib'e giriş yaptı. Hamran Akdeniz'den atılan balistik füzelerle vurulurken Elbap bölgesi ise Esad'ın kontrolünde bulunan Şale ve Kuveyris askeri üslerinden ateşlenen füzelerle vuruldu.
Rusya'ya bir kez daha sesleniyorum. Suriye'de bizim sizinle herhangi bir derdimiz yok. Şayet bir an önce Türkiye'nin belirlediği sınırların dışına çıkmazlarsa bir süre sonra omuzlarının üzerinde o başlar da kalmayacak.
Bölgede bu tür balistik füzelerle saldırı yapabilecek teknik donanıma sahip olan bir tek ülke var. O da Rusya'dır. Öte yandan Elbap'ta atılan üç füzenin Toçka tipi Rus füzeleri olduğu tespit edildi. Rus tarafından konuyla ilgili henüz bir açıklama yapılmazken bölgede yoğun hareketlilik devam ediyor. Bölgeden gelen son bilgilere göre Rus uçakları Elbap kentinin semalarında alçak uçuş yapmaya başladı. Bölgeden gelen bilgilere göre alçak uçuş yapan Rus uçaklarının bölgedeki bazı noktaları hedef aldığı ifade ediliyor. Rusya'nın tavrı çok net. Suriye'den çıkın diyor. Türkiye'yi Suriye'de ne Rusya ne de Amerika istemiyor. Ama kimse Türkiye'de beş milyona yakın Suriyeli mülteci var, bu yükü Türkiye'den alalım demiyor. Türkiye'nin başında P K K belası var, sınırlarını korumak için burada demiyor. Şimdi aklı evveller, Türkiye sınırlarını kendi sınırından korusun diyecektir. Bu fikir tamamen aptalca, iş bilmezlerin Türkiye'yi geriye itmek için uydurduğu bir fikirdir.
Çünkü unutmayın ki hiçbir kale içeriden korunmaz. Kale kalenin dışından korunur. Çünkü dünya tarihinde düşmeyen kale yoktur. Biz kalemizi kalenin dışını sağlama alarak koruyacağız. Eski Türkiye'yi hayal edenler, P K K'nın karakollarımıza kadar gelip baskın yaptığı günleri özleyenler bundan sonra ancak rüyasında görür. Biz bu yola canımızı koyduk. Bu iş bizim için varoluş, yok oluş meselesidir. Birileri Suriye'de Türkiye'nin sonunu hazırlarken kimse Türkiye'nin kalesine çekilip hiçbir şey yapmadan sonunun gelmesini beklemesini isteyemez. Türkiye'nin içinde P K K'lısı var, Amerikancısı var, İrancısı var, Rusçusu var, NATO'cusu var, iktidar koltuğu sevdasıyla beşinci kol faaliyeti yürüteni var. Ama kimse unutmasın ki korkusuz vatan millet sevdalıları da var. Zaten Cumhurbaşkanımız Erdoğan'a ve komuta kademesini ayakta tutan güç de arkasındaki milliyetçi tayfanın gözünün kara olmasıdır. Artık çok açık şekilde olaylar diplomasiden çıkmaya, savaşa doğru evrilmeye başladı. Sıkıntıların kaynağı Türkiye olarak bizim izlediğimiz politikalar değildir. Kartlar karılıyor. Yeni bir dünya düzeninin inşası için mücadele verilmeye devam ediyor. Türkiye bu mücadelede merhametin yanında, adaletin yanındadır. Milletimiz sadece kendisi için dertlenen bir millet değildir. Türk milleti tarihsel misyonunun devamı olarak aleme nizam verme davasının peşindedir. Bizim bu davayı sürdürürken en sıkıntı çektiğimiz konu aydın ihanetiyle karşılaşmamızdır. Aydınlarımız maalesef iç cephede insanımızı bilgilendirmiyor. İnsanları bilgilendirme çabası içinde olan insan sayısı çok az. Hazırladığımız videolar kadar çaba göstermeyen ancak adı aydın olan Amerikan yalaması, bana dokunmayan bin yaşasın mantığında tipler dolu. Türkiye'nin iç cephesi dış cephesinden daha önemlidir. İç cephede insanımızı cahilleştiren, Türkiye'nin kuşatma altına alınmak istediğini görmeyen, görmek istemeyen, daha kötüsü göstermek istemeyenler. Türkiye'nin beka sorunu yok, iktidarın beka sorunu var diyenler en büyük hainlerdir. Ve milli mücadele verdiğimiz bu günlerde önümüzdeki en büyük engellerdir.
Artık karşınızda ya olacağız ya öleceğiz diyen bir millet var. Onun için oralarda öyle devlet kurma vesaire bu yola tevessül edenler avucunu yalar, avucunu, gereği neyse bunu görecekler. Gereği neyse. Kimse orada yeni bir devlet kurma gayreti içerisine girmesin, kararlılığımız tamdır.
Bu toprakların altı altı yüz bin kişiyle İstanbul'dan yola çıkıp Torosları ancak altmış bin kişiyle aşabilen orduların örnekleriyle doludur. Güçlü bir orduya sahibiz. Bunu hepsi kabul ediyor. Türkiye bir göçebe devleti değil, modern bir devlet. Bunları bilmeniz lazım. Bunları çoktan aştık. Evet.
Bir harp sahası açıyoruz.
Hünkârım, çetin bir savaş olacak.
Biz kimden korkarız ki Firavundan korkalım? Biliniz ki kefenimiz hala üzerimizde. Bedel ödeyeceksek öderiz. Bizden alabilecekleri tek bir şey var. O da devletin okkalı bir şamarı.
Bundan gayrı sabretmek yok.
Hamle sırası bizde.
Türkiye'yi iç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Selam ve dua ile.
Kutlu yolda bize destek olan, bizimle yürüyen herkesten Allah razı olsun.